Efendim merhabalar. Savcılar çete kuruyor, polisler kurye oluyor. Hablemitoğlu cinayeti üstünden devletin içindeki farklı güç odakları birbirlerini tehdit ediyor. Kendilerini oyunun dışına itildiğini hisseden farklı suça bulaşmış aktörler diğerlerini beni de oyunun içine almazsanız elimdeki bilgileri sosyal medyadan paylaşırım tehditlerinde bulunmaya çalışıyor. Bugün bu tabloya Kılıçdaroğlu sosyal medya üstünden evet, büyük bir ve önemli bir tepki verdi. Ortaya çıkan tablo şu: tel tel dökülen, modern devletle hiçbir alakası kalmayan bir aşiret devletinin, bir aşiret yapılanmasının fotoğrafı ile karşı karşıyayız. Bu tabloyu gördükten sonra şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu yapının ayağa kalkma ihtimali yok. Bu yapının seçim kazanma ihtimali yok. Bu yapının ekonomiyi düzeltme ihtimali de yok. En geç on ay sonra ülkede çok büyük bir değişime şahit olmaya başlayacağız. Görünen iflas, görünen çöküş sadece bunun fotoğrafı. Fotoğrafın detaylarını özetliyorum. Beşli çete altıncı ortağıyla birlikte milletin gelecek kırk dokuz yılını nasıl elinden alıp kendi ekonomik refahımızı garanti altına alıp bir sonraki iktidarı derin bir başarısızlığa mahkum bırakabiliriz hesabı içindeler. Evet, büyük bir iflas, modern devlet yapısıyla alakası kalmayan güç savaşlarıyla karşı karşıyayız. Yakalanan Sezgin Baran Korkmaz bile rüşvet verdiğim herkesi kayıt altına aldım diyor. Yani birbirlerini tehdit eden, birbirlerine yaşam alanı bırakmayan, paylaşacak para azaldıkça kavganın şiddeti artan bir tabloyla karşı karşıyayız. Erdoğan muhtemelen iktidarı devretme ya da devretmeme hesapları yapacağı aşamada farklı güç odaklarını güvenmediği, sırtını dönemeyeceği ama birlikte çalışmak zorunda kaldığı, geçmişteki derin devletin rolünü oynayan, küresel uyuşturucu pazarlarında önemli roller oynayan, Erdoğan rejimine bu yollarla para getirebilen aktörlere güvenmediği için o akşam, o dönüşüm gecesinde, o seçim sürecinde onları yanında görüp göremeyeceğinden emin olmak için bazı tehditlerin ucunu göstermeye başladı. Hablemitoğlu cinayeti üstünden bunu sizin işlediğinizi biliyoruz, elimizde somut deliller var. Ocu bucu fötücü fütücü derken biz yutuyorduk, o gün işimize geliyordu ama somut deliller çok farklı bir şey söylüyor bize diyerek onları tehdit etmeye başladı. Yani şu sinyali vermeye çalışıyor. Devlet içindeki farklı aktörlere, İstanbul seçim akşamında yanında göremediği farklı Farklı aktörlere şunu söylüyor. Tekrar yanımda durmazsanız, tekrar benim istediğim şekilde roller oynamazsanız sizin hayatlarınızı karartacak kadar elimde somut veri var. Erdoğan da kaydetmiş. Tıpkı Sezgin Baran Korkmaz gibi rüşvet vererek ayakta duran aktörler gibi e, yandaşlarını, paydaşlarını birlikte çalıştığı aktörlerle suç kardeşliği inşa etmeye çalışıyor. Bu bir suç kardeşliği tablosu. İçinden bir kişiyi çıkarttığınız zaman sosyal medyadan bir hesap açıyor ve hepsini ateş etmeye başlıyor. İçlerinden hiç kimse dışarı çıkmamalı. İçlerinde kurdukları kurguyla birlikte ülkenin kanını eme eme yollarına devam etmeleri gerekiyor. Zira en ufak bir yapı taşı dışarıya çıktığında e, itiraflar, deliller ortaya saçılmaya başlıyor. Erdoğan medyasının görevi de ortaya saçılan bu delilleri örtbas etmek, bir başarı hikayesi varmış gibi roller oynamak ve gündemi karartmak. İşte burada muhafazakar sokak üstünde bazı gözlemler yapmamız gerekiyor. Muhafazakar sokak bunların e, farkında değil diyemeyiz. Hepsi olan bitenin farkında ama gözlerini yumuyorlar. Para getir de nasıl getirirsen getir. Para getirdikten sonra bunu benimle paylaşıyor musun, paylaşmıyor musun sorularını soruyorlar. Buradan bir kopma var mı? Var. Buradan kararsızlara doğru bir yönelme var mı? Var. Bunlar ahlaklı, vicdanlı, basiretli, faziletli insanlar oldukları için mi buradan koptular? Hayır. Aç kaldıkları için, çocuklarının çok daha büyük bir açlık çekeceğini gördükleri için pastadan eskisi kadar pay alamadıklarını, pastadan pay alsalar bile bunun çok da anlamı olmadığını görmeye başladıkları için kopmaya başladılar. Onun için bu kararsız kitle üstünde gerçekten çok ciddi stratejiler yapılması gerekiyor. Para azalınca çetelerin birbirine girmeye başlaması gibi para azalınca muhafazakar, işte A K P'yi bir kurtuluş reçetesi olarak sunan kitlelerde de bazı kopmalar meydana gelmeye başlıyor. Peki Kılıçdaroğlu buna nasıl tepki verdi? İnanın bu sefer benden sert bir tepki verdi. Mafyalar, yolsuzlar, beşli çeteler, çantacılar, örgütler, uyuşturucu baronları, komisyoncular, soysuzlar, size sesleniyorum. Hepinizin canı cehenneme, her tarafı lağım kokusu sardı. Bu devleti sizden temizleyeceğiz. Pürüpak bir ülke bırakacağım gençlere mirasım bu olacak. Muhteşem bir ifade. Gerçekten de Türkiye'nin çetelerin eline düşmüş, modern devleti bir tarafa bırakmış, aşiret yapılanması ve aşiret hukukuyla, yani intikam hukukuyla e, ülkeyi yönetmeye çalışan bu kitleden temizlenmesi gerekiyor. Çok az kaldı, sadece on ay kaldı. Zekası olmayan, bazı küresel iz düşümler sayesinde çok ucuza para maliyeti buldukları için görece olarak bazı başarılar elde eden bu yapı yolun sonuna geldi. Hem altılı masanın ortaya koyduğu performans, hem birbirlerine yönelik kenetlenmeleri, hem de halkın onlara gösterdiği teveccühe ve tabii ki kamuoyu anketlerine baktığımız zaman bu tabloyu net bir şekilde görebiliyoruz. Erken seçim olur mu tartışmaları var ya, asıl olması gereken tartışma şu: seçim olur mu? Zira Erdoğan'ın seçimleri bir sene olağanüstü hali bahane ederek erteleme hakkı var, anayasal bir hakkı var. Onun için bu iflasla birlikte Erdoğan'ın erken seçime, baskın seçime gideceğine inanmıyorum. Bundan daha fazla ihtimal verdiğim opsiyon Erdoğan'ın seçime gidemeyecek kadar yerlerde sürünen bir ekonomik performansının olması. Akşener de ilginç bir çıkış yaptı. Dedi ki Türkiye'nin, ülkemizin demografisi değiştirilmeye çalışılıyor. Gerçekten de öyle. Yeryüzünde en çok göçmene ev sahipliği yapan ülke Türkiye. Ve buna müsaade edemeyiz. Farklı ülkelerle görüşerek, projeler yaparak bu insanların ülkelerine geri dönmelerini sağlamamız gerekiyor çıkışında bulundu. Kılıçdaroğlu da daha somut ifadelerle bu konuya değindi. Yani dedi ki Afganları hemen ertesi gün İran'a iade edeceğiz. Gerçekten de uluslararası hukuka göre yapılması gereken şey bu. Geldikleri ülkeye onları iade edebilirsiniz. Onlar da geldikleri ülkeye iade edebilirler. Ve Suriyeliler için de dört aşamalı bir planımız var dedi. Önce Esad rejimiyle görüşeceğiz. Ondan sonra oralara yönelik projeler yapacağız. Avrupa Birliği fonları, Birleşmiş Milletler fonları ile birlikte orada bir bölge inşa edeceğiz. Altyapıyı inşa edeceğiz. Suriye yaşanabilir bir ülke kıvamına çok süratli bir şekilde getirilecek. Bu ihaleleri de bizim müteahhitlerimize vereceğiz ve insanlar oraya dönüp kendi ülkelerinde huzur içinde yaşayacaklar. İşte bakın bir yol haritası. Erdoğan şunu demedi. Bana üç milyar dolar, altı milyar dolar verinceye kadar orada savaş bitti, çatışmalar durdu. Paraları gelin hep birlikte o altyapıları harcayalım. Benim kasama o parayı verinceye kadar benim müteahhitlerime oradaki işleri verin. Bu misafirperverliğim karşılığında siz de orayı inşa edin, o paraları bize akıtın, biz de orayı inşa edelim ve bu insanlar yuvalarına geri dönsünler demedi. Biz ucuz e, mülteci oteliyiz dedi. Bas parayı, ben umurumda bile değil, ben benim muhafazakar kitleme ensar derim, nas derim, bu sorunu onlara çakar giderim dedi. Ve Batı'nın e, bu sorununu belli bir miktar karşılığında onları tatmin ederek satın almış oldu. Görünen o ki ekonomik iflas ve çöküşle birlikte önümüzdeki seçimin en önemli konularından bir tanesi göç sorunu olacak ve görünen o ki Zafer Partisi'nin çıkışını gören İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi çok somut ifadelerle, çözüm önerileriyle ve geri adım atmayacakları taahhütleriyle bu sorunun üstüne gidiyorlar. Demek ki burada ki toplumsal kırılma onların tahmin ettiklerinin çok daha ötesinde olduklarını görmüşler. Peki Metropol sormuş, bireysel ekonomik durumunuz ne durumda, nasıl gidiyor diye. İyileşti. Bireysel ekonomik durumum iyileşti diyenlerin oranı dokuz nokta dokuz. Bunlar anlaşılan büyük paylar alan kitleler, böyle görebiliriz bunu. İyiye gidiyor diyor benim durumum. Yani ülkede yüzde yüz yetmiş enflasyon varken, dolar on sekiz liraya dayanmışken gayet iyi diyenlerin oranını bir şey konusu, tez konusu aslında. Sosyolojik bir tez konusu ama ekonomik değil. Kötüleşti diyenlerin oranı yetmiş iki nokta altı. Bu iş bitmiştir. yetmiş iki, bir ülkenin yetmiş iki nokta altısı bireysel ekonomik durumum çok kötüye gidiyor, kötüleşti diyorsa buradan bir iktidar oyunu kurgulayamazsınız. Ve değişmedi diyenlerin oranı on yedi nokta iki. Bu şöyle de olabilir. Yani iyiydi, iyi kaldı, zaten kötüydü, onun için değişmedi, yine kötü, ekmeğe muhtacız. Bunu analiz etmek için derinlemesine bakmamız gerekiyor. Partilere göre dağılımı size tek tek vermeyeceğim. Sadece A K P'yi söyleyeyim. A K P'ye oy verenlerin yüzde yirmi beşi durumum iyileşti demiş. Yani her dört A K P'liden biri ben çulsuzdum, ben çok daha kötü bir durumdaydım, reisten Allah razı olsun bize saçtı paraları anlamında performans göstermiş bu, e, ankette. Size sorum şu, muhalefetin sorum şu, siz de baktığınızda modern devlet yapısından uzaklaşmış, birbirini tehdit eden ve pastadan pay almak için birbirine giren bir kitle mi görüyorsunuz? Yoksa rehabilite edilebilir, Erdoğan seçilse bile buraları düzeltebilir bir tablo mu görüyorsunuz? Benim görebildiğim tablo bu iktidar, bu ittifak yoluna devam ettiği sürece Türkiye kara para aklamadaki gri listeden siyah listeye bile girebilir. Sizlerin yorumunu merak ediyorum. Yorum köşesinde bunları tartışabiliriz. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.